Brolar selam. Serdar'la beraber uzun aradan sonra yine Los Santos'tayız. Ama bu sefer değişiklik ne? Bu sefer pilot benim, o co-pilot. <laughs> Serdar,
Merhaba.
ne yapıyorsun abi?
Ya yaptık bir hata, yüzümüze vurma ya.
Bakayım. Valla maşallah arka taraf da bayağı lüksmüş ha.
Evet, şampanya falan var arka tarafta. İstiyorsan sen geç şampanya iç. Kullanayım.
Yok hocam, şampanya mampanya bizi bozar. Biz Cemaat A Ş'nin <laughs> şu an itibariyle <laughs> çalışanlarıyız. E başkan, ne yapıyoruz bugün?
Ama e, şöyle şey var hazırda. Yani birkaç şöyle tarif edeyim. Nasıl konuşayım? Geçen sefer seninle bir adaya gitmiştik ya. Sessizce girdik çıktık.
He.
O adaya tekrardan gidebiliriz ama öncesinde daha önce senin yapmadığın görevler var. Hani e, silah almadır ya da işte o hani depolara falan girdin çıktın ya.
He.
Görevleri ben yaptım. Onlar hazır. Ee, değişik bir araçla gitmek istersin diye araç görevini yapmadım. Bir de orada şey var. Personel zayıflatma görevleri var. Mesela Los Santos'un belli yerlerinde silah tüccarları var. Onlara baskın yapıyorsun. Böylece adaya silah sevkiyatı sağlanamıyor. Onlar da senin makinalı tüfek yerine tabancayla ya da işte mini makinalı tüfeklerle, dik silahlarla bekliyor. Ya da işte çelik yelek imalathanesi var. Onları havaya uçuruyorsun, basıyorsun. Ee, adadaki askerlerde çelik yelek olmuyor.
Ya o adaya girdik.
Ondan sonra bir görev daha var. Ee, onda da bu e, helikopterler var ya, Little Bird.
Hı hı.
Helikopterleri patlatıyorsun. O helikopterlerden olmuyor.
Valla başkan oraya girdik çıktık. Bize yeni bir şeyler ver, yeni bir şeyler görelim ya.
Ee, değişik yat görevleri var. İstiyorsan. Hatırlıyor musun? Seninle bir sefer bir iş adamına baskın yapmıştık.
He evet. Kestiydik.
Bunun değişik versiyonları var. İşte yani, helikopterini havaya uçurmuştu.
Kestiydik birisini. <laughs> Bu arada yerde kendi gölgemizi görmek de çok tatlıymış.
Değişik görevler var. Güzel. Güzel ayrıntılar.
Aynen.
Ee, başka ne var? Bu geçen sefer fiyaskoyla sonuçlanan görevler var. Ama onlar üç kişi lazım ona.
<laughs> Evet, ona ona üç abi.
Hani bunda senin de aslında bir suçun yok. Hani hakikaten üç kişi lazım yani ona. Gerçek hayatta olsa bile yani elli kere indirirler yani orada.
Evet.
Armut gibi gitmişsin iki kişi.
Ora sıkın ora ora sıkıntılıydı gerçekten. Ora insan evladı değildi yani. Bu arada pilotluk skill'lerim nasıl Serdar?
Oraya işte
iki saattir muhabbet sırasında hiçbir yere çarpmadan.
Zaten tek şansın var. Çarpsaydın şu an yerdeydik. Aa, Allah Allah. Viyadin al. La Viyadin Allah.
Sıkıntı olmaz Serdar.
Oo.
Serdar, ben çocukken hep helikoptercilik oynardım Serdar. <laughs>
<laughs> Bu helikopter de oyunda pahalı bir helikopter ha, ona göre.
Ha, çarpma diyorsun yani. <laughs>
Yani tamiri çok zor. Masraflı. Efendime söyleyeyim, başka ne var? Survivor görevleri var. Survival. Ha, doğru söyledim şimdi.
Ha, gene o hani sen ölene kadar birileri geliyor falan filan mevzusu değil mi?
Survival görevleri var. Aynen, aynen. Ondan sonra başka
Evet, aslında öyle bir şey olabilir. Ya şu aralar hayat üstüme ölene kadar geliyor çünkü. <laughs> Bir deneyelim bakalım nereye kadar.
şakacı şey.
Allah yüksek. Ulan oğlum söylesene yüksek gerilim var diye. Vallahi tellere dalıyorduk ha.
Ben şu an zaten e, şey görevine e, görev paneline bakıyorum. Helikopteri görmüyorum.
Fark ettim.
Ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Fa- fark ettim. Pause yazıyor. Ben bol bol burada izleyicilerimize e, havacılık skilllerimi <laughs> gösteriyorum.
E, görev. Şey var aslında, Los Santos Uçuş Okulu var. İstiyorsan oraya yönlendireyim seni.
Ya oraya ben single player'da girdim de yok şöyle takla at, yok şöyle bilmem ne yap. Yani hocam bilmiyorum. Şebek değil, palyaço değilim ben.
O görevlerin
Kimsenin palyaçosu değilim yani.
onu ben yapacağım. O görevlerin sonunda şey veriyor sana. Subay üniforması veriyor bir tane.
Allah Allah. Parasıyla alırız abi.
Bitirirsen.
Dünya kadar paramız var.
Alamıyorsun.
Kaç paraysa verir alırız.
Alamıyorsun. Alamıyorsun.
Ben alırım.
A- alamıyorsun.
Biraz eğilirsek alırız Serdar.
Alamazsın. Çocuk. Hiç anladım. Bu arada soluk renkle de olsa görüyorum böyle dediklerin altından falan geçiyorsun. Bir şeyler yapıyorsun.
Tabii oğlum. Hatta yani iki katlı otobüsün geçemeyeceği yerden geçirdim helikopteri. Yanlış olmasın. Biz Terminator ikiyi izleyerek büyümüş bir neslin e, evlatlarıyız.
<laughs>
Aa, of birazcık ah biraz çarpmış olabilirim.
Dedi dedi ve patlattı.
Evet. Ama zaten Terminator'da da helikopter çarpıyordu en sonunda.
<laughs> Bir göre bir uçak var ee, bu oyunda. Bambuşka diye.
Bambuşka.
Bambuşka. Evet, helikopterin adı bu. Şey, e, uçağın adı bu.
E olayı ne?
Ne yapılıyor bilmiyorum ben onu işte. O bana biraz değişik geliyor. Bakayım ben başka görevlere bakayım.
Serdar, helikopterin sesi biraz bozulmaya başladı. <laughs> Anam telefon çalıyor, düşüyoruz.
Evet.
Mayday, mayday, başım belada, uyumuş kalmışım helada.
Aa, düşüyoruz.
Atma kendine, at, yapma şöyle.
Heyecanlı oluyor başkan.
İşte olmuyor valla, dur.
Ben çarpmam ya, ayıp ediyorsun. Benim olayım bu.
Görev var Target Assault diye.
Heh.
Ona da çok kişi lazım. Şimdi minimum dört kişi lazım ona. Teknekalılara biniyorsun. Bir kişi sürüyor, bir kişi arkadaki silahı kontrol ediyor.
Hı.
Evet, aracı sürenler yarışıyor. Silahın silahı kullananlar da yarış alanındaki hedefleri vurmaya çalışıyor. Puan kazanmaya çalışıyor. Yani aynı anda iki konuda yarışıyorsun.
Değişik.
Hem hedef hem araç yarışı. Ama onun için minimum dört kişi lazım.
Gerçi seni üç adamdan beni iki adamdan sayarsak tabii bir kişi fazla olduğumuz için almıyorlar değil mi bizi oyuna?
Yok, olmaz mı? Ee, bir dakika. Şöyle görevlerimiz de var. Şimdi C E O'yum ya. C E O.
Evet.
C E O görevleri de var.
Ne yapıyorsun orada? P- Kara para mı?
Happy Work.
Kara para mı aklıyorsun? Ne yapıyorsun? Merkez Bankası'nı mı dolandırıyorsun? Sen buraya benim gibi böyle inen pilot bul da başının üstüne koy.
Bir görev var.
Hı.
Polis istasyonuna girip bilgi çalıp e, o, o çaldığın hard diski bir yere götürüyorsun.
E hadi onu yapalım.
Bunu yapalım değil. Onu sen tek yapacaksın. Ben hani üç tane şey oluyor. Polis istasyonu.
Ya Serdar tamam o zaman o zaman plazaya götür bizi, geçen seferki gibi pla- plazada e, lanet olasıca beyaz yakalıları vuralım.
Birine sen gideceksin, birine ben gideceğim. Beyaz yakalılara vurmuyorsun ki. Polisleri vuruyorsun.
Ma, ma- mavi yakalı polisleri. Ya onları o zaman öyle öyleymiş gibi olmuyor mu? Olmuyor.
Olmaz. Yemez.
Tatsız.
Bir dakika. Gene bir bakacağım görev.
Havalimanında uçak vardır değil mi?
Var var, orada lüks jet uçağı falan var.
Nerede?
Ya dur şimdi ya. İşi gücü bırakıp sana onu mu tarif edeceğim?
Büyük yolcu uçağı çalamıyor muyum?
Gel. Şimdi sola dön, sola dön. Sola dön. Dümdüz yürü. Sağ yap, azıcık sağ yap. Sür böyle dümdüz sür.
Hı.
Yavaşça in. Şu Devin Weston yazan yere in. Burada lüküs jetler oluyor.
Lüküs helikopterden in. Lüküs jete bin.
Aşağıda.
Bak orada aşağıda aynen.
Fark ettim.
Önüne park etme. Hani e, kalkman için pist olarak kullanacaksın ya. Hani yanında dur.
Aa, dikey kalkış özelliği yok mu bunlarda? Ne kadar kötüymüş.
Dikey kalkış için jet uçağı var. İstiyorsan çağırabilirim.
<laughs>
Yani dikine kalkan da var.
Allah zeval vermesin.
Amin cümlemize. Candan bahsetmiştim ama. Evet, ne anladıysan artık.
<laughs> Nasıl bir saçmaladıysa. Heh.
<laughs> Oturayım arkaya.
Yapıştır.
Uçur, uçur bizi Scotty.
Fişekliyorum başkan.
Çekle.
Dur bakayım, bunun önce şeyi öğrenmem lazım. Neye basınca ne, ne hareket yapıyor bu? Ha şöyle. Bu ne yapıyor?
Hacı.
Böyle.
Heh.
Tamam.
Kalktıktan sonra havadayken de G tuşuna bas, iniş takımlarını kapat.
Ha, o da iyiymiş.
Şimdi beşe bas. Hızlanıp da beşe bas.
Dur oğlum. Dur oğlum, taksi yapıyoruz şurada.
Ha.
Bak şimdi.
Evet, sen kullanabiliyor musun bunu?
Allah Allah, şu an kim kullanıyor?
Pek emin değilim ya. Pist bitecek hala da taksideyim ayağı yapıyor.
E hocam taksideyiz. Pistin sonundan dönüş yapacağız. Manevra yapacağız.
Ha. Kıbleye doğru uçacaksın yani.
Tabii inşallah ha, Allah izin verirse.
Ha, tamam o zaman. Şimdi sen sağ yapmaya başla bence. Evet. Oldu olur. Bak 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 bak.
Bak bak taksiye bak hocam.
Allah'ın ruh hastası çizgiyi de kaçırmıyor bir de bak.
Kaçırmam.
Evet. Uçacağız mı? Uçuyoruz. Hop. Şimdi
Şimdi kalkış izni bekliyorum kuleden.
destur verildi. Destur verildi. Cemaatçi ol- olduğumuz için desturla kalkıyoruz.
<laughs> Mer Merket otuz beş kırk sekiz kalkıyoruz. <laughs>
<laughs> otuz bir altmış dokuz kalkışa hazırız. Hoppa.
Hey yavrum be.
Evet.
Baban da mı iniş takımını böyle G ile kapatırdı be.
Evet, güzel. As Alman yapıyor Allah'ımı.
Vallahi yapıyor. Yalnız biz niye böyle sallanıyoruz? Oğlum içeride yürüyor mu? Ne yapıyorsun?
Düzeltmedin ki ya e, şeyi daha.
Neyi?
Yüksel yüksel. Jet bu yüksel.
Yükselmem. Alçak uçuş yapacağım.
Kanadı taktıracak bir yere.
Kim? Ben.
Allah seni.
<laughs>
Yapma kusacağım yapma. Hakimiyeti zor yapma.
Bugün havacılık yeteneklerimi sonuna kadar sınıyoruz Serdar.
Ben sana sana şimdi ağaca taktıracağım, ondan sonra buf. Görürüm ben havacılık yeteneğini sen.
Ben ağaca taktırmam. En fazla ağaç bana taktırmıştır.
Değil mi? Kim diktiyse o ağacı oraya. Allah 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 güm.
Ops. Evet, böyle planlamamıştım ama.
Sen var ya.
Ama hocam şöyle bir şey var. Burnu aşağı indirme tuşuna tersteyken bastım ama bir şey olmadı.
Christ.
Neyse, en azından aynı yere düşmüşüz. Aa dur, enkaza gidek gel.
Gel araştırma yapak.
Gel gel enkaza gidek.
Ben ben olay yeri inceleme şeyini giyeyim.
<laughs> Hayır, inceleme.
Kıyafetimi.
Öyle mi yapıyoruz? İyi, ben de giyeyim o zaman. <laughs>
Ben ah Allah. Allah. Ne olmuş burada? Ne olmuş? Al bunu, al bunu. Ne olmuş burada?
Hocam şimdi burada e, problem neymiş bakalım. Şöyle bir bakalım. Kanatlara bakalım.
Motoru var. Motoru motoru.
Kanatlara bakıyorum.
Bu da var.
Kanatlar sağlam. Demek ki kanatlarda değil problem. Motora bakıyorum. Motor da sağlam. Tamam.
Aracın ön tarafı yanıyor. Ölü ölmüş mü acaba?
Ölü ölmüş olabilir. Yangın da yanıyor olabilir hocam.
O shit.
Aha, yangın söndü.
De hala yanıyor.
Tamam. Yok la, söndü. Neresi yanıyor?
De yanıyor. Şimdi üstüne gidersen ben de yanarım.
Yok oğlum. Bak ben oradayım. Hiçbir şey olmuyor.
Şimdi ben yanacağım. Ben yandım.
Aa, oha oha. Olduğu yerde <laughs> alev aldı lan. <laughs>
Cinler bunlar. Kavaklı dereden gelen cinler. Ateş bana görünüyor da sana görünmüyor. Lan cin min bahsetme şimdi, ben evde yalnızım. Mesela baya.
Hocam bir kere ağzından çıktı artık o. Kusura bakma.
Heh.
Akşam onlarlasın.
Bazen böyle güzel kadın halinde denk geliyor. Onlar oldu mu iyi, hoşuma gidiyor da yani öbür türlü erkeği denk geldi mi aa, tatsız.
Tabii İbra- İbrahim Tatlıses görüntüsünde cini kimse istemez eminim ki.
Yok. Ama böyle e, Dylan Ryder, An, onlar güzel oluyor.
Hello.
Ya yapacağın şakayı be. Dürtüklüyor bir de o arkadan bizi. Burada uçak düşmüş, ölü ölmüş. Yangın yanıyor.
Yangın yanmış hiç.
He. Şeyimizin derdine bak. Açma fişne hala.
Peki biz niye böyle may- maymun gibi sürekli burada böyle inip... Oha! Oha! Lan! <laughs> Kafama uçak düştü lan.
Kafa.
<laughs> Tren çarptı oğlum uçağa.
Bu tren durdurulamıyor ha.
<laughs> Hiç yemin ederim hiç beklemiyordum bu hareketi var ya.
Hadi ya.
<laughs> Tırstım.
De tırstım. Ben sen bir şey roket falan attın sandım.
Yok la, vallahi billahi tırstım, tren çarpmış. Hadi gidek bir yere, ne yapıyorsun?
Silah doğrultma.
Ne yapalım? Bir görev yapacağım ben o zaman, rastgele ölürüz ya kurtuluruz. Aa, herro ya merro. Ben bakacağım kolay bir iki görev daha önce yaptıklarımdan.
Bak bakalım. Bir yandan da yürüyüp gitsek mi bir yerlere artık, böyle burada oturuyoruz ama.
Şu an e, oyun ekranında değilim.
Ha.
Görev ekranında olduğum için ben yürüyemiyorum.
Nasip. Ne yapacaksın?
Time for job. bir dört bir iki. Aa, iki kişilik bir görev varmış.
Heh, yapıştır.
Ee, çakçiki gibi giyinmemiz lazım.
Öf, gene mi?
Meta görevi bu.
Peki.
Ne görevi olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Zırzop olarak hazırım oyuna.
Senin zir, zirzop mu senin?
<laughs> Benim zırzop ya.
Ve çaktiki. Bu çaktiki de şeyden kalma. Manisa'da bir arkadaş vardı. Buradan kalma. Şimdi başlatıyorum.
Dur bir dakika, silah seçme neydi lan? Oha dur.
Ekran gelince seçersin o. Şimdi seçme, seçsen bir şey değişmez.
Benim mermim falan yok ha. Bir ara doldurak yalnız.
Alırız. At öyle sağa sola. Ondan sonra mermim yok dersin.
Mermim yok lanet olasıcalar.
Neye benziyor bu aynı. Açlıktan ağzı kokan o Arapların Allahu Ekber deyip havaya sıkmasına benziyor.
E, adamlarda var, sıkıyorlar hacı, bende yok, ne yapayım?
Ya ne var adamlarda, git ya. Beyinsiz Araplar. Arap savunma bana. Başladık inşallah.
E sen kayboldun.
Seni de kurtaracağım o hayattan.
Kurtar beni Serdar buralardan. Yoksa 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 gidiyorum şu an tren raylarına.
Görevinin adamı olacaksın.
Beni zamanda kurtaramazsan intihar edeceğim.
Görevinin adamı olacaksın.
Tren geliyor Serdar. Tren gelir düttürür düdüğünü öttürür Serdar. Bu zamanın kızları herkese öptürür Serdar.
Bir e, şey yani Hollanda'da bir laf var. Bllaklık. Yani çok saçma.
Valla öyle be Serdar, ne yapacaksın?
Mesela Hollanda'da böyle bir şey hiç yok ha.
Kızlar öptürmüyor mu?
Gel.
Nereye geleyim lan?
Göreve gel.
Hadi geleyim.
Gel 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 göreve gel. Orada mermi falan alabileceğim bir yer var. Gördün mü?
Sanırım, sanırım aldım.
Görmüyorum çünkü ben ekranını
Tamam tamam aldım.
satıyorum.
Hadi.
Diyordu bakayım. Ee, ne diyor lan bu? Jamestown, Purple Shafter, The Palace Turf.
dört bine yakın para verdim oğlum me- mermiye.
Aferin. İyi girmiş. Ortalığı karıştıracağız galiba. İki çeteyi birbirine düşüreceğiz.
<clears throat> Şu an tam it- şu an.
Bir şeyler çalıyor. Lamar diye bir lavuk var o.
Ha Lamar mı? Ay nefret ediyorum o heriften ya. Bir de itini bana kaktırdı. Evimde kalıyor iti.
O single player'da o, onu mecbursun onu görmeye. Evet, şimdi ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Neredeyim ben?
Ben eee, aynı yerdeyim. Sen neredesin?
The Shafter. Ben de buradayım.
Heh.
Şimdi sen ben e, bir araç çağıracağım.
Çağır bakalım.
Buradan çıkmamız lazım şu zıkkım yerden. Aracı Viyadü'ye vermese bari ya.
Abi verebilir. Bence şuradan bir kamyon bulup gidelim.
Gidebilir.
Gel gel.
Çıkalım yola.
Gel. Öyle ağaç, araba çağırmak bilmem ne falan. Gel birazcık eski usul takılalım.
Canım zırhlı aracımız var. Şu öndeki doğa şey kartalı mı çalacağım?
Ya hocam. Evet hadi gel.
Yapma lanet olsun. Ne kadar fakirlik kokuyor.
Abi arabaya basıyorum gitmiyor. <laughs>
İşte fakirlik al sana gerçekçilik al hadi. Haritayı da çizdim sana. Sağa dön buradan. Ah.
Harita bende gözükmüyor yalnız. Söyle. Yo
Tamam, ben sana söyleyeceğim. Sola dön ilk soldan.
Neyi?
Sola döneceksin sola. Ha. E, dümdüz git sağa dön buradan. Şimdi sola dön. İlk sol. Tamam.
Şş, bu arabayı da benim kadar böyle düzgün kullanan yoktur ha.
İlk sağa dön. İlk sağa dön. Çok güzel. Arka camlardan böyle çok güzel kullanıyorsun.
<laughs>
Bak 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 düz gidiyor. Allah seni ya. Hah, aferin.
O
Yavaşla bakalım. Şurada bir ortalık karıştır, karıştıracağız. Biraz yavaş git bakayım. Dümdüz git dümdüz. Dümdüz git.
orada bak elemanlar var sağlı sollu.
Dümdüz git. Evet onlara bir şeyler yapacağız ama. Bakalım.
Küfür etme.
Sağdakiyle bir konuşmamız lazım bence.
Dur bir şey yapmayalım şimdi. Git git git. Ha bu arabayı çalacağız herhalde ya. Burada bir araba var. Bakayım.
Hocam o zaman ben şunun kafasına sıkayım, sen de in. Yapıştır.
Zamanında. İstiyorsan.
Hadi lan.
Ha, herkes kendi kendine mi? Gidiyorum o zaman.
Oğlum nereye gidiyorsun?
E, arabayı çaldık götürüyoruz şimdi.
Lan pezevenk, beni burada böyle şeyle Allah'ın arabasıyla bıraktın yarı yolda. Yürü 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 hadi yürü yürü.
<laughs>
Ben onlara oyalarım.
Uy.
Oo, aa, oha sıktı lan kafama.
Aman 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 aman. Sağlam girdiler.
Abi kafama sıktı herif ya.
Sağlam girdiler.
<laughs> Serdar dur, bir araba bulup geliyorum yanına.
Sen de ineceksin zannettim.
<laughs>
E, kaç sen kaç.
Dayan Serdar, geliyorum Serdar dur.
Gelme, benim yolum yol değil, gelme. Araba dağıldı zaten.
Abi beni de çok pis tarıyorlar. <laughs>
Hala seni tarıyorlar mı? Ölürsen görev başarısız oluyor ya.
O zaman ben kendimi kurtarıyorum Serdar, sen de kendini kurtar.
Tamam dostum, lanet kıçını kurtar. Arabayı kurtardım.
Tamam geliyorum sana doğru.
Benim yolum yol değil dostum, gelme bana. Şu an arabayı teslim ettim ama.
Bekle lan, gel, benim gelmem gerekiyor işte.
Ha, gördüm seni, yaklaşıyorsun.
Evet. O kadar boş değiliz Serdar.
Çabuk çabuk çabuk. Gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun?
Yapıştır hadi, yapıştır gel.
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Gitmemiz gereken yere hadi.
Bin şunun içine, bin şunun içine. Binsene benim arabaya. Başında buna binmen lazım sana.
Nasip.
<laughs> Arabayı da güzelce park ettik.
İşte bana, işte bana böyle görevlerle gel Serdar ya.
Şu an bir Ermeni'ye yardım ediyoruz.
Nasip. O da insan be hacıt.
Değil mi? O da bir can. Buydu. Görev bu mesela bak. Kaç para aldın? yedi bin beş yüz elli.
Evet bak ne güzel yedi bin beş yüz verdi. Yolumuzu bulduk. Yani en azından silahların parası çıktı falan.
<laughs>
E böyle böyle abi. Şükretmek lazım. Şükretmeyenin sırtı şeyi düzelmez yani.
Enter'a bas. Enter'a bas.
Aynen. Yakası birleşmez. Al sana enter.
Enter'a bas. Tamam. Nasıl, iyi miydi?
İyiydi kanka. Böyle güzel. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyoruz?
Ee, bakalım burada başka görevler de var.
Tamam, random mu? Ne?
Orada Mayhem e, City Community.
Hangisini seçiyoruz?
Bunlar yarış lan. Biz, biz buradan çıkalım.
Hadi çık.
X'te bas çık.
Exit o zaman.
<coughs>
Helal.
Boğuluyordum. Tükürüğümle boğuluyordum. Lanet olmuşum biliyor musun?
Allah şifasını versin diyeyim, ne diyeyim. Bu ne oğlum ya? G T A Online Making Music.
Abi, olabilir.
Aha oğlum şeye attı la yala. Genel server'a attı.
Atsın, korkma. Ölmemeye çalış.
Neyse.
Seni kurtaracağım oradan.
Dur artık bir sonraki bölümde kurtarırsın. Gelsin de oyun. Kapanışı yapak.
Tamam. Ben yanında olmayabilirim. İstiyorsan direkt kapat. Ben daha girmedim çünkü.
Olmaz.
Zaten farklı serverlara atacak.
Anca beraber, kanca beraber. Ha ama bakarım çok uzaktasın. İyi, kapatırım. <laughs> Hatta kapatıyorum. Bunu mu bekleyeceğiz lan, loading yazıp duruyor. Buralar bir sonraki oyunda görüşürüz. Serdar, ne yapıyorlar takipçilerimiz?
Ee, beğen, e, videoyu beğenip kanala abone oluyorlar.
Ya ya unutmuşsun. Şurada iki hafta oynayamadık. Hemen kanala abone, beğeni hemen dağıttın ortalığı.
Evet.
İyi o zaman buralar.
Evet. Efekan, Efekan YouTube'dan kazandığı parayla yeni bir bilgisayar alacak. Bunlarla daha güzel oyunlar oynayacak inşallah.
<laughs> Öyle olacak.
Tamam.
Buralar takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.